maçlar hızlı bitiyor. Yani bugün de zirvede <laughs> <sürüme> bitti. <laughs> evet dostumuzun mekanı. Bugün çok sevdiğimiz bir kardeşimizin açtığı mekana geldik. Hem hayırlı olsun demeye geldik. Hem de bir görünelim dedik ondan sonra. E, onu da özlemiştik. Onu bir yad ettik. Geldik buradayız bu akşam. bir yaz sezonu değerlendirsek sizin için nasıl geçti? Bir yaz daha bitti çocuklar. <laughs> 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 bir yaz daha bitti. Nasıl geçti? Güzel geçti. Güzel güzel. Geçen gün ömürdendir. Öyle biraz ya ben şeye üzüleniyorum. Yaz bitince üzüleniyorum. Ondan sonra aklıma şey lafı geliyor. Kaç yaz daha var? Evet. Sizin mevsiminiz hangisi peki? Yaz mı, kış mı? Bütün mevsimler bizim mevsimimiz. Ben bütün mevsimleri severim. Mevsimleri ayırt etmem. Bütün günleri ayırt etmediğim evet. Geçtiğimiz aylarda da Özbekistan, Kazakistan bu turu yapmışsınız. Semerkant'ta evet. Tekrardan bir seyahat olur mu o tarafa? Olacak de... gibi bu ay çok, çok orada. Evet, orada böyle bir durum var. Şimdi galiba şöyle bir durum var. Ee... Um... Uh -huh. film festivali var yani Taşkent film festivali. Film festivali için bir davet geldi. Değerlendiriyoruz. Bakacağız zamanlarımız uyabiliyorsa, eğer tarihlerimiz uyabiliyorsa film festivaline gideceğiz. Birkaç gün dolup geri Beraber peki ortak bir projede yer almayı düşünür müsünüz? Öyle bir Hayat teklif geldi mi? Yerine? Bilmiyoruz. Bakacağız. Hayat. İnşallah. Ne güzel olur. <laughs> İnşallah Çünkü artık bizim co-production'lar yapmamız lazım. Yani dünyayla entegre olmamız lazım. Kendi yaptığımız işlerin toplamı e kendi becerilerimizle kendi malûfiyetlerimizle muhalefetlerimizle de derken hepimizin birlikte yaptığı işlerin toplumu dünya genelinde önemli sesler getirirken artık bunların sadece lokal işler olarak kalmaması lazım. Bunların hepsinin bizim becerilerimizle yaptığımız işlerin dünya genelinde bu kadar seyrediliyor olmasının hepsi tesadüf değil. Demek ki artık co productiona evet. lazım. Co-productionlarla da artık dünyaya entegre olmamız lazım. Biraz orayı hedeflememiz lazım. Biraz gözümüz orada zaten. Evet, Brezilya ile beraber aslında dünyaya en çok e, dizi satılım ülkeyi evet. işleyebiliriz. Evet, Özellikle orta evet. Orta Doğu olsun, Öyle. Latin Amerika olsun orada da sizi çok seven var. Birçok da mesaj geliyordu. Evet. Oralara da gitmeyi düşünüyor musunuz Latin Amerika'ya? Kısmet bakalım hayat çocuklar. Hayat olsun. Hayat olsun. Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar. Bir